Hayatım.
Canım bu ne kalabalık?
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun yoksa?
Hı.
Ha, oğlum, kızım nihayet geldiniz. Vallahi tek başıma yetişemiyorum ben artık. İçerisi ana baba günü. Duyan geçmiş olsuna gelmiş. Hadi gel gel.
Geliyoruz ana, geliyoruz.
Geldik.
Hadi geç hayatım, geç.
Ben nasıl geçeyim?
Geç sen, ben nasıl geçeyim? Üstlerinden atlayayım bari.
Geldim, geldim, geldim. Oh, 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 oh. Hoş geldiniz.
Ha ha. Vallahi geldi. <laughs> Geldi, geldi, geldi.
Ay.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin aba.
Hoş geldiniz, siz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin. Yok bakalım. Maşallah. <laughs> Hele şükür geldin ya. Sana bir şey diyeyim mi? Sen içerideyken vallahi böyle çok güzel manevi etkileşimler yaptım. Eyvallah. Tabii böyle hayır yemekleri olsun, dua zincirleri olsun. Çok güzeldi. Öyle değil mi? İşe yaradı ama.
Eyvallah amca, eyvallah, eyvallah.
Ben de hayrına bedava dondurma dağıttım kardeşim.
Aferin Sabri abi. Adeta güzgünü milletin bademcikleri patlattım dercesine.
Sağ ol Sabri abi. Amca Allah razı olsun. Eyvallah.
Ne demek oğlum ya?
Vallahi içimize su serpildi Taner'im. Seni evde gördük ya, şimdi inandık çıktığına.
Evet ya, insan şimdi daha çok inanıyor yani.
Hoş geldin kardeş.
Taner maşallah ne çok sevenim varmış baksana.
Maşallah maşallah, çok şükür.
Taner, valla daha gelecekler çok. Ama herkesi yetiştiremedim çıktığını halledeceğim o merak etme.
Eyvallah, yetiştiremedi Nazlı güvercin. Ama hiç merak etmeyin, biz buradan çıkınca devam inşallah.
İnşallah inşallah, eyvallah, sağ olun. Tamam hadi geçelim otur.
Hadi hadi geç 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 geç. Kızım hoş geldin sen de.
Allah. Mutfağa bak.
Allah bir daha ayrılık göstermesin kardeşim.
Amin, amin inşallah oğlum.
Çay ver yeğenime, çay ver.
Doğru getir tamam ya. Şey yaptırma, Tamam uğraştırma.
getir, getir. İyi oğlum, çekmek iyi onlar.
getir, tamam,
Ya olmadı be emmi. Sevmedi beni. Başkasını seviyor galiba. Ha bak. Nasibimizde yokmuş demek. Olsun. O mutlu olsun. Yeter ki Esra mutlu olsun.
Hey burada yeni bir oda var. Buraya gelin çabuk.
Şşş. Ne oluyor ya? Oğlum alo. Kimsin sen ya? Kimin çocuğusun?
Misafir çocuğuyum ben. Sen kimin çocuğusun?
Bak lan. Ana. Aa, ayakkabılarıyla yatağa çıkıyorsun.
Aa ne güzel resim. Sen misin bu?
Sence ben miyim oğlum? Gözün görüyor mu? Sence ben miyim o? Ver bana hacı emmimi ya. Ver bana hacı emmimi. Kıracaksın, ver bana hacı emmimi.